Merhaba. Evet, <clears throat> Yamyam geldi gene. Yamyam'ın karnını doyuruyorum. Bu arada Yonga da dışarı çıktı. Tam olarak nerede olduğunu e, bilmiyorum. Sabah dışarı çıkmak istedi. Onu daha fazla zorlamamın bir anlamı yok. Çünkü hava yumuşadı. Bademcikleri şiştiği için onu bir süre dışarı bırakmamaya karar vermiştim. Hava yumuşadığına göre bugün yedi sekiz derece olacak. Durum böyle olunca Yonga'nın da dışarı çıkıp gezmesi için bir engel kalmadı. Bu arada <laughs> bizim Tekir burada. Her zamanki gibi. O, burnundan solumakta zorluk çekiyor. Neferkiki ise uyuyor. Evet, Neferkiki en sevdiği noktada uyuyor. Burası, bu bir bez dolaptı. Onun, onun hamağı oldu. Her taraf dolu. Ee, Yonga'da nerede diye bakınıyorum. Bir iki saat daha görünmeyecek. Dün de böyle bir gezdi dolaştı, sonra geldi. Ee, onun eve dönmesini beklemem daha yerinde. Çünkü ne kadar seslenirsem sesleneyim beni duymazdan geliyor. Duysa bile duymazdan geliyor. Karnının acıkıp biraz da üşüyüp eve dönmesini bekleyeceğim. Bu arada muhtemelen arka tarafa parka gitti ya da karşıdaki binanın çatısına çıktı. Bu en sevdiği şeyler arasında. Parkta olmasındansa bu binanın çatısında olmasını tercih ederim. Çünkü parkta sürü halinde köpek dolaşıyor ve pek çok kedinin katili o köpekler. Oraya kuş alacağım diye giden kedileri avladılar. Durum böyle olunca çok hoş bir durum değil. Acaba komşulara falan girmiş olabilir mi diye e, bakınıyorum. Bunu pek yapacak bir kedi değil Yonga'da. E, hoş, karşı balkona sıçrayıp orada dolandığını biliyorum. Bazen onlar yiyecek bile veriyor olabilir. Ama bir süredir o komşular evde yok. Durum böyle olunca alt katı da girdiğini hiç düşünmüyorum. Bunu yapacağını hiç sanmıyorum. Eğer yaparsa tüylerini yolarlar çünkü küçük bir çocuk var. Biraz vahşice seveceğini düşünüyorum. Bugünlük burada bırakacağım. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.